E, düşünün, komşu, yan komşunuz yanıyor. E, siz diyorsunuz ki bana gelmez nasıl olsa bu yangın, ben e, karışmayayım. Böyle bir dünya yok. Dolayısıyla bizim ister istemez mecburen Suriye'ye bir müdahalemiz oldu. Türkiye Cumhuriyeti olarak. Yani bizzat ordumuz bile e, içeriye kadar girdi biliyorsunuz. E, dolayısıyla oradaki P K K uzantılarını da e, bir nevi uzaklaştırdı, temizledi. Yani açık konuşmamız gerekirse Suriye'yi biz, Suriye'nin kuzeyini büyük bir, büyük bir bölümünü kontrol altına aldık bu sayede. Eğer biz karışmasaydık, yani oraya girmeseydik e, ne olacaktı? Daha büyük yangınlar olacaktı. Belki bu bizim Güney Anadolu bölgemize, Hatay'a bile sıçrayacaktı. Hatta biliyorsunuz Hatay'la ilgili halen daha bir sürü e, şu an günümüzde bile sorunlar var. Yani e, bence hükümet bu noktada hata gibi gözükse de hani tamam Suriyelileri aldık getirdik buraya ama mecbur kaldık buna. Oraya girmek zorundaydık yani. Olay bu. Ha bugün bugün şunu da ilaveten söyleyeyim. Ee, Suriyelilerin tamam e, bize yakın olanlarını aldık aslında biz Türkiye'ye. Şöyle söyleyeyim. E, Milli İstihbarat Teşkilatı olsun, e, ordumuz olsun. Orada sonuçta bir istihbarat ağımız var biliyorsunuz. Bu ağ, bu ağda Suriyeli olup da orada bulunan Türkmenler de var. Suriyeli Türkmenler. Biz özellikle Suriyeli Türkmenlerden destek aldık aslında. Ve biz de onlara destek verdik. Yani ortak bir çalışma e, yapmış gibi bir şey olduk Suriye'de. Dolayısıyla e, Esad'ın Esad'ın zulmünden kaçan dediğimiz yani e, kesim Türkiye'de. Yani o kesim de Esad'a karşı kafa tutmuş bir kesim. Yani karşı çıkmış, e, istememiş bir kesim. Dolayısıyla e, dolayısıyla ben e, bu noktada e, Türkiye'nin yaptığını doğru buluyorum. Yani yapılması gereken şeydi.
Mustafa, Türkmenlerden buraya göç eden insan sayısı çok az. Oradaki Türkmenler kendi topraklarında kalıp kendi topraklarını savunuyor. Hala da savunuyor bir. İkincisi, biz madem ki Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz, niye bizim vatandaşlığımız bu kadar ucuz, bu millete, e, yani binlerce insana vatandaşlık veriyoruz?
Şöyle, şöyle Sait abi,
Peki bir saniye, bir saniye Mustafa, ben seni dinledim. Şimdi Avrupa zaten bizi kabul etmezken, biz ne ödüğü belirli olmayan kişilere vatandaşlık verirken Avrupa Birliği bizi bu şekilde nasıl kabul edecek?
hem soru cevap veriyor.
Şimdi bak, bir mülteci denen bir kesim var. Bir diğeri sığınmacı denen kesim var.
Evet. Evet.
Şimdi siz şunu sapla samanı bir ayırmanız gerekiyor.
Ayıralım.
Sığınmacı, sığınmacı, mülteci. Şimdi Hristiyan olan kesimi, Hristiyan olan kesimi Avrupa diyor ki ben alırım.
Evet.
Bak Avrupa alıyor.
E, niye almıyor? Ya on yıl oldu kardeşim, niye almıyor?
Afyon ne?
on yıl oldu.
Af, yahu bir dinle ya Sait abi.
E, dinliyorum hadi.
Ee, Afyon, Afyon özellikle geçiş noktalarından birisi. Afyon'da dönem dönem Suriyeli sayısı artar, dönem dönem azalır. Sana anlatmaya çalıştığım şu. Ben Suriyelilerin burada olmasına de, tamam demiyorum. Ee, yani buradaki hükümet politikasını anlattım ben Suriye'deki. Ama ben Suriyelinin burada olmasını istemeyen bir adamım. Onu belirteyim. Burada burada mülteci mülteci denen yani Hristiyan olan kesim Avrupa'ya gidiyor, gidebiliyor. Hatta NATO'dan maaş alanlar da bu Suri Hristiyan olan Suriyeliler.
Mustafa, ikide bir NATO diyorsun da bunun NATO'yla ne alakası var?
Hristiyan olan Suriyeliler.
NATO askeri bir birlik. Askeri bir, eee, dayanışma gücü.
NATO'dan maaş alıyorlar.
Bak Birleşmiş Birleşmiş Milletler'den dersen bunu anlarım ama NATO ile Birleşmiş Milletler fark var.
NATO'dan maaş alıyorlar. Pardon. E, pardon. Evet, evet. Tamam. <coughs> Pardon. Birleşmiş Milletler'den. Evet, NATO'dan değil. Özür. NATO silahlı. Yani demek istediğim şu. Birleşmiş Milletler'den maaş alan Hristiyan Suriyeliler var. Bir de e, sığınmacı dediğimiz Müslüman kesim. Müslüman Suriyeliler e, fakirlik ve yokluk içinde Türkiye'de kalanlar. Onlar ne yapacağını bilmiyorlar.
Evet.
Onlar Suriye'ye gitse ayrı bir dert. Avrupa'ya gidemiyor zaten onlar. Avrupa onları almıyor.